Hiç keto dostu yiyeceklerin sonsuz listelerine göz attığınızda başladığınız zamandan daha fazla kafanızın karıştığını hissettiniz mi? Birisi peynirle karnınızı doyurabileceğinizi ve kalori saymamanız gerektiğini söylerken, bir diğeri ıspanağın her zerresine dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Bu neredeyse klasik telefon oyununa benziyor. Burada bir mesaj fısıldanarak etrafa iletiliyor ve sonunda komik bir şekilde çarpıtılıyor. Eğer bu sizin ketojenik diyetle ilgili deneyiminize benziyorsa, yalnız değilsiniz. Bugün saçmalıkları bir kenara bırakıp 10 düşük karbonhidratlı ve birçok durumda diyetten bahsedeceğiz. Neredeyse hiç karbonhidrat içermeyen bu diyet, ketozise giden yolculuğunuzu kolaylaştırabilir. Ayrıca net karbonhidratları mı yoksa toplam karbonhidratları mı saymanın en iyi strateji olduğunu ve diyabetin tersine çevrilmesi veya önemli miktarda kilo verilmesi gibi kişisel hedeflerinizin bu seçimde neden bir faktör olması gerektiğini inceleyeceğiz. Yani keto efsanelerinin mayın tarlasında gezinmeye ve gerçekten işe yarayan bir plana ulaşmaya hazırsanız videoyu kaçırmayın. Bu videonun sonunda karbonhidrat sayınızı düşük ve motivasyonunuzu yüksek tutmak için tabağınıza ne koymanız gerektiğini tam olarak öğreneceksiniz. Karbonhidrat sayımları neden farklıdır? Net karbonhidratlar ve toplam karbonhidratlar. En iyi 15'ine geçmeden önce keto topluluğundaki en büyük karışıklık noktalarından birini çözelim. Net karbonhidratlar ve toplam karbonhidratlar. Net karbonhidrat terimi, reçetesiz satılan diyet tavsiyelerinde sıklıkla kullanılan bir terimdir. Fikir basit, bir gıdadaki toplam karbonhidrat gramını alın ve lif gramını ve bazen şeker alkollerini çıkararak net gramı elde edin. Birçok kişi bu yöntemi seviyor çünkü bu yöntem lif çıkarıldığında karbonhidrat içeriği düşük görünen belirli yiyecekleri diyetlerine dahil etmelerine olanak sağlıyor. Ayrıca özellikle barlar, ekmekler ve tatlandırıcılar olmak üzere keto dostu olarak etiketlenen çeşitli ürünleri de barındırabilir. Ancak Doktor Eric Westman gibi bazı uygulayıcılar bunun yerine toplam karbonhidratların kullanıldığı reçeteli güç yaklaşımını savunuyor. Bu görüşe göre ne lif ne de şeker alkolleri hiç eksiltilmemektedir. Bu daha katı yöntem, özellikle birisi tip 2 diyabetin tersine çevrilmesini istediğinde klinik ortamlarda sıklıkla kullanılır. Yüzlerce kilo vermek veya diğer ciddi metabolik sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz.
Günlük limitinize hangi karbonhidratların sayılacağı konusunda herhangi bir tahminde bulunmanızı ve muhtemelen herhangi bir esneklik sağlamanızı ortadan kaldırır. Ketojenik diyete yeni başladıysanız veya ciddi sağlık sorunlarıyla uğraşıyorsanız, toplam karbonhidratlar ketozise gireceğiniz ve ketozda kalacağınız konusunda size daha fazla güven verebilir. Ancak bu, net karbonhidratların hiç kimse için işe yaramayacağı anlamına gelmiyor. Eğer sadece biraz kilo vermeye ihtiyacınız varsa, mevcut sağlığınızı korumak istiyorsanız veya belirli yiyeceklerin tadını daha esnek bir şekilde çıkarmak istiyorsanız, net karbonhidratlar yeterli olabilir. Önemli olan deneme yanılma yöntemidir. Ayrıca kan şekerinizi, kilonuzu veya enerji seviyenizi ölçerek vücudunuzun nasıl tepki verdiğine dair dürüst bir değerlendirme yapmaktır. Net karbonhidratlarla iyi bir performans gösteriyor olabilirsiniz, ancak bir platoda takılıp kaldıysanız veya istekleriniz hala kontrol edilemiyorsa, tam karbonhidrata geçmek size ihtiyacınız olan desteği sağlayabilir. Sponsorlu segment, temel elektrolitler. Bu en iyi 15'ine dalmadan önce elektrolitlerden bahsedelim. Ketojenik diyeti deneyen herkes, sıvı alımının ve elektrolit dengesinin ne kadar önemli olduğunu bilir. Karbonhidrat alımı azaltıldığında vücut suyu daha hızlı serbest bırakırken sodyum, potasyum ve magnezyum gibi mineraller de atılır. Bu durum halsizliğe, baş ağrısına ve korkulan keto gribine yol açabilir. İşte tam bu noktada bugünün sponsoru Element devreye giriyor. Element, ketozis durumunuzdan çıkmanıza neden olabilecek ilave şeker veya diğer bileşenler olmadan uzmanca formüle edilmiş bir sodyum, potasyum ve magnezyum karışımı sunar. Çiğ, aromasız versiyonu ise mavi yeşil bir pakette sunuluyor ve hiçbir tatlandırıcı içermiyor, sadece vücudunuzun ihtiyaç duyduğu miktarda elektrolitler içeriyor. Eğer kas krampları, yorgunluk veya şeker istekleri yaşıyorsanız, rutininize buna benzer bir elektrolit takviyesi eklemeyi düşünebilirsiniz. Şu anda her satın alımda ücretsiz bir numune paketi, 8 adet tek kişilik paket içeriyor, veriyorlar. Farklı lezzetleri denemek, hatta meraklı bir arkadaşınızla paylaşmak için mükemmel bir yol. Elementi denemek istiyorsanız aşağıdaki açıklamada bulunan bağlantıya gidin. Bunu deneyin ve elektrolitlerinizi tüketerek kendinizi daha enerjik hissedebilir, hatta daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ketojenik diyetin genel görünümü. Peki, ketojenik diyette karbonhidrat tüketimi gerçekten ne kadar düşük olmalı?
Beslenme ketozisini sürdürmek istiyorsanız, birçok uzman günlük karbonhidrat alımınızı 20-30 gramla sınırlamanızı öneriyor. Bu genellikle toplam kalori alımınızın yaklaşık %5'ine denk gelir. Bu karbonhidratların net mi yoksa toplam mı sayılacağı hedeflerinize ve vücudunuzun tepkilerine bağlıdır. Ama işte önemli bir ipucu, rakamlara fazla takılıp asıl resmi yani tam gıdalara odaklanmayı gözden kaçırmayın. Bazı insanlar düşük karbonhidrat etiketleri konusunda o kadar heyecanlanıyorlar ki paketlenmiş atıştırmalık barlar veya şekersiz şekerlemeler gibi şeylerle aşırıya kaçıyorlar. Bir bakmışlar ki kilo vermede duraklama noktasına gelmişler veya şekere karşı güçlü bir istek duyuyorlar. Ketojenik diyette gerçek başarı genellikle makro besin farkındalığı ve gerçek gıda seçimlerinin birleşiminden gelir. Bunu aklımızda tutarak öğünlerinizi temel alabileceğiniz 10 son derece düşük karbonhidratlı besini ortaya çıkaracağız. Bunların her biri gizli karbonhidrat tuzaklarından kaçınmanıza ve tok kalmanıza yardımcı olarak bilinçsizce atıştırmanıza engel olabilir. 1. Et, yıldız protein. Karbonhidrat içeriği 100 gramda yaklaşık 0 gram. Karbonhidratsız yaşam söz konusu olduğunda et hemen hemen her listenin başında gelir. Sığır eti, kuzu eti, domuz eti, tavuk, hindi, hangisini daha çok seviyorsanız onu seçin. Eğer yağlı etlerin zengin lezzetinden ve dokusundan korkmuyorsanız onları tercih edebilirsiniz. Ketojenik diyette enerji ve tokluk için hayati önem taşıyan günlük yağ ihtiyacınızı karşılamanıza yardımcı olabilir. İlginçtir ki geçmiş on yıllardır süregelen az yağlı zihniyeti nedeniyle bu daha mermer görünümlü etlerin fiyatları daha uygundur. Dikkat edilmesi gereken bir nokta, gizli şeker veya katkı maddeleri içerebilen aşırı işlenmiş, aromalı veya kürlenmiş etlere karşı dikkatli olun. Ancak karbonhidrat içeriği gerçekten çok azsa küçük şeyleri dert etmeyin. Soğuk etler, pepperoni veya pastırma, özellikle keto diyetinde rahatça kalmanıza yardımcı oluyorsa planınıza yine de uyabilir. Her zaman olduğu gibi toplam karbonhidratlarda katı bir sınır hedefliyorsanız etiketleri kontrol edin. İkinci deniz ürünleri. Karbonhidrat içermez ve besin açısından zengindir. Karbonhidrat içeriği 100 gramda 0 gram, çoğu çeşit için.
Deniz ürünleri de protein ve sağlıklı yağların bir diğer harika kaynağıdır. Somon, ton balığı, uskumru ve sardalya, kalp ve beyin sağlığını desteklediği bilinen omega-3 yağ asitlerini içerir. Öte yandan morina veya pisi balığı gibi daha yağsız balıklar da karbonhidrat açısından düşüktür. Karides, yengeç, ıstakoz, okyanusta yüzen veya sürünen her şey ekmek kırıntısına bulanmadığı veya tatlandırılmadığı sürece sorun değil. Deniz ürünleri sevenler için kısa bir not, deniz tarağı ve midyelerin karbonhidrat içeriği biraz daha yüksek olabilir, 100 gramda yaklaşık 2 ila 3 gram. Eğer günlük karbonhidrat sınırını sıkı bir şekilde koruma konusunda kararlıysanız, porsiyon boyutlarınıza dikkat edin. Ayrıca gut hastalığına yatkınlığı olan kişiler, özellikle düzinelerce yemeği seviyorlarsa, istiridye gibi yüksek purinli kabuklu deniz ürünlerinin tüketimini sınırlamak isteyebilirler. Bunun dışında yengeç etini tereyağına batırıp buna akşam yemeği diyebiliyorsanız, keto diyeti hayallerinizdeki yaşam tarzı olabilir. Üçüncü viscera, gizli mücevherler. Karbonhidrat içeriği çoğunlukla 0 gramdır ancak karaciğerin 100 gramında 2 gram civarı olabilir. Karaciğer, kalp, böbrek ve dil gibi sakatatlar genellikle sakatat olarak adlandırılır, besin açısından çok zengindir. Bunlar kas etinden genellikle daha yüksek konsantrasyonlarda vitamin ve minerallerle doludur. Karaciğerdeki hafif karbonhidrat içeriği depolanmış glikojen nedeniyle genellikle orta miktarda tüketildiğinde ihmal edilebilir düzeydedir. Bazı kültürlerde karaciğer yaygın bir temel besindir ve çeşitli lezzetli şekillerde hazırlanır, kızartılarak, ezmelere karıştırılarak veya sosislere katılarak. Eğer tadı veya dokusu sizi rahatsız ediyorsa, dondurularak kurutulmuş takviyeler mevcuttur. Ancak gıdanın tamamını almak genellikle daha uygun maliyetlidir ve besin açısından daha yoğundur. Sakatatları hem damak tadınız, eğer iyi pişirmeyi öğrenirseniz, hem de genel sağlığınız için özel bir ziyafet olarak düşünün. Dördüncü yumurta, ketojenik diyet için mükemmel bir tamamlayıcı. Karbonhidrat içeriği 0 grama çok yakın. Bazı tahminler yumurta başına yaklaşık 1 gram olduğunu gösteriyor. İster çırpılmış, ister kızarmış, ister haşlanmış veya haşlanmış olsun, yumurtalar adeta ketojenik diyetin süper kahramanıdır. Uygun fiyatlı, çok yönlü ve temel besin maddeleriyle dolu. Ayrıca kolesterol nedeniyle yumurta tüketimini sınırlamamız gerektiği yönündeki mit de büyük ölçüde çürütüldü.
Yapılan araştırmalar, besinlerden alınan kolesterolün kan kolesterolünü zararlı bir şekilde yükseltmediğini giderek daha fazla gösteriyor. Hatta bazı araştırmalar yumurtanın iyi kolesterolü HDL artırabileceğini öne sürüyor. Çırpılmış yumurtanıza süt gibi ek malzemeler eklerseniz yanlışlıkla karbonhidrat ekleyebileceğinizi unutmayın. Ancak bunları sadece peynir, et veya düşük karbonhidratlı sebzelerle birlikte tüketirseniz yine de formda kalırsınız. Küçük bir uyarı, bazıları aşırıya kaçabilir. Öğün başına 5 veya 6 yumurta yemek kaloriyi artırabilir. Yumurtalar tek başına karbonhidrat alımınızı artırmasa da kilo vermeyi hedefliyorsanız açlık ve tokluk sinyallerinizi her zaman dinleyin. 5. Yağlar, tereyağının ötesinde. Karbonhidrat içeriği genellikle 0 gram. İnsanlar yağ kelimesini duyduklarında genellikle akıllarına sadece tereyağı gelir. Ancak ketojenik diyette zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, ghee ve hatta avokado yağı gibi yağları tavaları kaplamak, salataları tatlandırmak ve sosları zenginleştirmek için kullanabilirsiniz. Bunlara temiz yağlar denir. Yani minimum düzeyde işlenmişlerdir. Ancak sıfır karbonhidrat sınırsız lisans anlamına gelmiyor. Her yemeğe zeytinyağını ölçüsüzce dökerseniz kalori ihtiyacınızı rahatlıkla aşabilirsiniz. Ketojenik diyetin temel prensibi, vücudun büyük miktarda diyet yağına güvenmesi yerine depolanmış vücut yağını yakmasına izin vermektir. Bir çizgi buraya, bir parça tereyağı oraya. Evet, lütfen. Ancak kilo vermeniz durursa yiyeceklerinizi aşırı yağ veya tereyağıyla boğmadığınızdan emin olun. 6. Süt ürünleri, peynirler, kremalar ve uyarılar. Karbonhidrat içeriği. Porsiyon başına yaklaşık 0 gramdan birkaç grama kadar değişir. Süt ürünleri biraz zorlayıcı olabilir çünkü karbonhidrat içeriği nasıl işlendiğine ve hangi tür sütün kullanıldığına bağlı olarak önemli ölçüde değişir. Cheddar, parmesan, gruyere ve Stilton gibi daha sert peynirler karbonhidrat açısından çok düşük olma eğilimindedir. Süzme peynir, krem peynir veya keçi peyniri gibi daha yumuşak çeşitlerin içeriği biraz daha yüksek olabilir. 100 gramda 2 ila 4 gram arasında. Süt ürünlerini aşırı tüketmek kolaydır çünkü lezzetlidir ve birçok yönden karbonhidrat oranı çok düşüktür. Ancak sürekli peynir yerseniz bu kaloriler hızla artabilir.
Klinik ortamda tüketimi kontrol altında tutmak için günlük 113 gram peynir gibi bir sınır bile konulabilir. Bu, peyniri tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Ancak bunun tamamen ücretsiz olduğunu varsaymayın. Kilo vermenizde duraklama olursa veya şişkinlik hissederseniz geçici olarak kilo vermeyi azaltabilirsiniz. 7. Sebzeler. Düşük karbonhidratlı yapraklı yeşilliklere yönelin. Karbonhidrat içeriği genellikle yapraklı yeşillikler için çok düşüktür. Diğerlerinde büyük ölçüde değişebilir. Birçok insan sebzelerin düşündüklerinden daha fazla karbonhidrat içerebileceğini öğrenince şaşırıyor. Ispanak, kara lahana, marul ve roka gibi yapraklı yeşillikler özellikle çoğunun lif olması nedeniyle toplam karbonhidrat açısından çok düşük olma eğilimindedir. Brokoli, karnabahar, kabak ve kuşkonmaz da sıklıkla iyi seçeneklerdir. Bununla birlikte günlük karbonhidrat miktarınızı artırabilecek patates, tatlı patates, havuç ve mısır gibi nişastalı sebzelere dikkat edin. Ayrıca gerçek karbonhidrat içeriğinin sebzelerin nasıl yetiştirildiğine, işlendiğine veya ölçüldüğüne bağlı olarak değişebileceğini unutmayın. Başka bir deyişle bir uygulama, bir su bardağı brokolinin x gram karbonhidrata eşit olduğunu söyleyebilir. Ancak bu kesin bir bilim değildir. Bir bölgede yetiştirilen brokoli, başka bir bölgede yetiştirilen brokoliden biraz farklı olabilir. Eğer tam olarak sayıyorsanız, elinizden geldiğince tartıp ölçün ama milimetre hassasiyetindeki yanılgıya düşmeyin. Genel kural, koyu yeşil, lifli sebzeler genellikle keto diyeti için daha güvenlidir. 8. Meyve, dikkatli olun. Karbonhidrat içeriği tatlı meyvelerde daha yüksektir ancak avokado ve zeytin gibi bazı istisnalar vardır. Muz, elma, portakal ve üzüm gibi geleneksel tatlı meyveler, çok düşük karbonhidrat sayımı hedefliyorsanız genellikle diyetinizden çıkarılmalıdır. Nadir keto dostu meyvelerden biri de botanik olarak meyve olarak sınıflandırılan avokadodur. Sağlıklı yağlar ve lifler sayesinde avokadonun 100 gramında yaklaşık 2 gram karbonhidrat bulunur.
Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir.
Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci, küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin.
Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı 5 kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek 5 defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için 5-10 kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. 1-2 saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın.
Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.